2027'de MIT'nin verdiği bilgiye göre 2027'de 3 milyar insan kısacası işsiz kalacak ve bunlar entelektüel seviyesi yüksek olan gençler arasında oluyor olacak. Simpsonların yine bahsettiği gibi son çok yakın ve bu anlamda binlerce, milyarlarca algoritmanın dolaşması zaten her yerde. Televizyonunuzda, bilgisayarınızda, telefonunuzda, Zoom'da, GSM operatöründe, telefonunuzda her yerdeyken şimdi de artık birebir görebileceğimiz soft robotics'lerin devreye girdiğini görebiliyoruz. O yüzden gelecek bu noktada çok farklı bir noktada doğru giderken mesleklerin birçoğunun yok olması da ve değişmesine sebebiyet verecek konumda olduğunu biliyor olmamız gerekiyor. Kısacası bu dönem içinde inanılmaz derecede büyük bir değişim olacak ve her şey yeniden yapılanacak. Kapitalizm tekrardan şekillenecek. İşte 17 Eylül'de görmüş olduğum bir kısmı burada kocaman çerçevelettim ve ne kadar büyük şeyin değişeceğini anlatıyor. Büyük bir çekişmenin, ayrışmanın, polarizasyonun ve çok büyük zorlukların olacağından bahsediliyor. Kısacası yapay zeka her şeyi değiştirmeyecek, değiştirmeye çoktan başladı bile. Bu yüzden bu neyi değiştirecek? Teknoloji, enerjiyi. Bakın enerjiyi değiştirdiğini görüyorsunuz. Biraz sonra bahsedeceğim. Bankacılık sektörünü, tıp alanını, ofisleri ve eğitimi değerlendiriyor olacak. Hukuk alanında ve tıp alanında belli daralmalar, daralmanın ötesinde farklı alanlara sıçramalar gerçekleşiyor olacak. Aynı zamanda e-ticaret sitelerinin de devreye girmesiyle beraber ki Türkiye bu anlamda 4. ülke en fazla tüketenler ve kullananlar arasında her şeyi değiştirecek. En fazla da değiştireceği alan tabii ki eğitim olacak. 2021 yılını son yıl olarak değerlendirirseniz 2022, 23, 24, 25 ve 26'da eğitimimiz %72'si online eğitime doğru gidecek. Amerika'da bugün birçok insan üniversiteyi okuyamaz duruma geldi maddi imkanlar nedeniyle veya insanlar eğitime inanmadıkları için bunları blockchain, kripto paralara yatırmayı daha fazla tercih eder oldular. Çünkü gerçekten eğitimin bir fark getirmediğini gördükçe. Çok fazla bu pandemi döneminde çok fazla terk eden oldu ve bu süreç içinde inanılmaz derecede, yani size o kadar üzülüyorum ki %95-98 oranında müfredatlar o kadar eski ki size anlatamam. Ki bunu hatta çöp de diyebilecek kadar kötü olduğunu söyleyebilirim. Stanford Üniversitesi'nin Google'ı Google yapmış elektrik elektronik bölümü master doktorasını yapan çocuklar oradayken onun bölüm başkanının çok önemli söylediği bir şey var. Eskiden biz eğitimimizi verdiğimiz zaman yaklaşık olarak alan eğitim 15-20 yıl geçerdi. Ama bugün bunu Stanford Üniversitesi söylüyor. Bugün vermiş olduğumuz eğitimin geçerliliği sadece 8 ay diye bahsediyor. O yüzden eğitim çok ciddi anlamda farklılaşacak bir konumu getiriyor. O yüzden eğitim niçin Amerika'ya ya da İngiltere'ye ya da neyse üniversiteye gidiliyor? Bunun da en önemli konularından bir tanesi şu. Bir, network etmek için. İkincisi bir takım sertifikasyonlarınız ve credential'larınızla beraber, yani tıp doktoru olacaksanız diplomanız, mühendis olacaksanız diplomanız gibi alanlardaki diploma yetkinliğiniz ve uluslararası piyasalara giderken bu üniversitelerin kullanmış olduğu institutional, yani kurumsal sermaye ile belli bir yere geliyor olmanız nedeniyle oluşuyor.